O kadar çok başlılık var ki yani Amerika diyoruz 5 parça, Avrupa'ya bakıyorsunuz 55 parça mesela. Kimin ne dediği belli değil. Her ülke kendi içerisinde bölünmüş. Kimin ne yapmak istediği belli. Kimisi diyor ulusal devletlerimizi koruyalım. Kimisi diyor hayır korumayalım. Efendim söyleyeyim, ekonomi politikası belirlenemiyor. Mülteciler iş, yani bu ucuz iş gücü. Şimdi bu mülteci olayın şöyle bir yönü var. Özellikle nüfusu düşen Avrupa ülkeleri için bulunmaz bir nimet. Neden? Şimdi ben İtalya'ya gittiğimizde bu kuyum fuarlarına falan gittik. Ünlü bir şeymiş, İtalyan restoranıymış şeyde, Floransa'da. Bir girdik. Her taraf Bangladeş, Hintli falan filan. Kuyumcular dedi ki ya bu nasıl İtalyan restoranı? Sorsana bir tanesi, şu adam nereli? Burada İtalyan var. Sadece kasadaki şahıs, o da sahibinin oğluymuş.
İtalyan.
Bir tek o İtalyan. İçeride belki 40-50 kişi çalışıyor. Bangladeş, Endonezya, Hindistan. Yani İtalyan hali bu. Tabii bunlara ne yapıyor? Normalde İtalyan vatandaşını çalıştırsa sigortalı çalıştıracak. İşte ona vereceği maaşın üçte birine bu gariban, işte zor bela işte Bangladeş'ten kopup gelmiş insanları çalıştırıyorlar.
Geçinen insanın.
Çok enteresan bir manzara.
Ama aslında onların kurtuluşu belli. Yani geçtiğimiz günler pazar günü basına da yansıdı. Egemen Bağış'ta söylemişler. Bizden hani bir takım fonlar, ödenekler bekliyorsunuz ama siz Avrupa Birliği'ne borç verin gibi bir yüzsüzlüğe kadar gelmiş iş.
Neden? Çünkü biliyorlar. Bak o konuyu sen gündeme getirmiştin özellikle bu G20 olayı. Hani G20'ye dahil olduk. Türkiye'de yine pompalamaya başlamışlardı. Hani bu nasıl diyeyim? Davos sendromu gibi bir şeydi o da. Yaşasın G20'ye girdik, şudur budur. Daha sonra ne dedi Dominique Strauss-Kahn? Diyor artık ağalar sınıfına geçtiniz, pamuk eller cebe. Neden? Çünkü oraya girmenin bir faturası var. Yani orada bir sandalye, bir koltuk sahibi oluyorsunuz ama hava parası öder gibi. Efendime söyleyeyim.
IMF için de aynı şey geçerli.
Tabii yani IMF, yani demek istediğim şimdi uluslararası kurumlara üye oluyorsunuz, yükseliyorsunuz, şu oluyor, bu oluyor da o zaman da diyorlar ki size, ha diyor sen artık sömürgeci kadroya geçeceksen kardeşim diyor. Bunun diyor bir faturası var diyor. Kıdemli sömürgecilere diyor sen bir ödeme yapacaksın diyor, hava parası. Öyle kolay değil diyor buralara tezgah açmak. Avrupa'da aynı şekilde. Sen diyor Avrupa'ya girecek misin kardeşim, Avrupa Birliği'ne?
Hava parasını öde.
Hava parası ödeyeceksin. Bu birincisi. Yani hiç öyle fon falan beklemesen artık diyor. Ondan sonra ha getirisi ne olur bunun sana? Yarın öbür gün mesela atıyorum işte Libya, Çad, işte Sudan bir işgal olduğu zaman diyor sen de bizimle beraber katılırsın diyor şeye, Haçlı Seferi'ne.
Payını alırsın.
O da bahane ya, artık din savaşı falan değil zaten. Birinci Haçlı Seferi'nden sonraki hiçbir din savaşı değil. Gelirsin diyor oradaki yeni sömürgeleştirmelerden payını alırsın diyor.
Payını alırsın. Ya tabii böyle esnaf izleyicilerimiz bilecektir.
Gelirsin Kongo'da elmas, kuyum falan filan yaparsın. Hikaye o.
Böyle bir iş merkezine gittiğinizde hava parasını oda başına ödersiniz. <laughs> Da burada oda başı da belli değil.
<laughs> Hakikaten bir de o var.
<laughs> Kime parayı ödeyecek?
<laughs> Avrupa bir alem. IMF gene iyiymiş ya. Hiç size muhatabını biliyordun. <laughs>
Herkes para istiyor. Ama bu arada tabii tehlikeli bir nokta daha var.
Evet.
Mesela Finlandiya benim sevdiğim ülkelerden biridir.
Evet.
Yani özellikle işte bir çamurdan, çamurlar diyarından bir ülke yaratmışlar aslına bakarsanız.
Akıllı millet.
Kuruluş öyküsü de bize çok benzer.
Güzel bir ülke.
Çok güzeldir. Beyaz Zambaklar Ülkesiydi sanıyorum. Güzel bir kitap vardı. Orada anlatır onu da. Şimdi ırkçılık başladı burada.
Şimdi Finlandiya'ya baktığımızda aslında o ırkçılık olayı Hitler'e dayanır. Çünkü Hitler, hani bugün Türkiye'de de var ya böyle bir benzeri bir yapılanma, ak gençlik falan filan diyorlar. O zamanlarda da Hitlerjugend diye bir şey varmış. Hitler bakmış Almanya'da bu kendi siyasetine entegre edebileceği gençlik yapılanmasını kurduktan sonra bakmış başka nerelerde kendine bir faşist diaspora edinebilir. Finlandiya'da yapılanmaya başlamış. O gün bugündür orada Finlandiya'da öyle bir zaten şey vardı, omurga vardı. Şimdi tabii Avrupa'daki bu gelişmelerden sonra, bir de bu Schengen belasından sonra, bir de bu süper avronun tartışılması nedeniyle Finlandiyalılar diyor ki kardeşim diyor biz kontrollü, disiplinli, düzgün bir nüfusuz. Ne diye biz kalkıp Kuzey Afrika'nın mültecilerini yarın öbür gün buralara taşıyalım ki diyor. Dolayısıyla ne istiyorlar? Daha doğrusu neyi istemiyorlar? Yabancıları istemiyorlar. Çünkü neden? İskandinav ülkelerinin özelliği nüfuslarının kontrol edilebilir, düzenli bir nüfus olması. Yani demografik bir şeyleri var.
Yapıları var. Hı hı.
İstikrarları var. Demografik istikrar. Yani hem demokrasi var hem demografileri var düzenli. Ha, Türkiye'ye baktığınız zaman demokrasi de yok, şey de yok. Demografik yani nüfus istikrarı da yok.
İstikrar.
Birisi işte 5 çocuk yapıyor, biri 10 çocuk yapıyor. Herkes bir şey söylüyor. Ama bir planlama yok ortada. Yani ülke için bir planlama yaparsın, ona göre de nüfusunu düzenlersin. Ona göre de eğitim sistemi, ekonomi politiği bilmem neye uygularsın.
Haksızlık etmiyor. 3 çocuk yapıyordu.
Valla önce şu eğitim sistemini bir düzelsinler de programın sonunda herhalde değineceğiz.
Hı hı.
Eğitim vermedikten sonra, adalet sistemini işletemedikten sonra
Eğitimi düzeltiyorlar, merak etme.
hiçbir kıymeti yok. Dolayısıyla Finlandiya ya yok, en pratiği neyse o programın sonunda söyleriz de ben onun için bir çözüm buldum.
Sertifikalı eğitime geçecekler, orayı da bitirecekler.
Yani AKP'nin o vizyonuna da uygundur. Zihniyetine de uygundur. Onu programın sonunda belirtiriz.
Peki.
Ama Finlandiya'da böyle bir ırkçı yapılanma var. Diğer şeylerde de var. Anders Fogh Rasmussen'in memleketi Danimarka'da da var aynı şey. Tüm İskandinav ülkelerinde, Hollanda'sında, İngiltere'sinde şu anda yükseliyor ırkçılık.
Peki hazır içe dönmüşken 2023'ten bahsettin.
Evet.
<laughs> Ona şey yapayım. AKP'nin 2023 projesi.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Ama İtalya ile söylemler İtalya ile büyük benzerlik gösteriyor.
Evet.
Nedir o benzerlik, izleyicilerimize paylaşır mısın?
İşte konut yapacakmış, evlenecek çiftlere konut verecekmiş, şunu yapacakmış, bunu yapacakmış. Bu bana 20-25 yıl öncesinin İtalya'sındaki olayları hatırlattı. O zaman da yine Berlusconi'nin de içerisinde bulunduğu ilginç bir kapalı devre sistem.
Demişti ki bekarlara konut yapacağız, konut vereceğiz, şudur budur. Buradaki amaç İtalya'da bir emlak balonu yaratmaktı. Bu yaratılan emlak balonuyla da Gladio'nun paralarını aklamaktı. Zaten daha sonra bu şey İtalya'daki bu Gladio davası patlak verince bu inşaatların neden yapıldığı ortaya çıktı. O da böyle 500 bin konut, 1 milyon konut falan filan diyordu. Dava patlak verince zaten bir sürü öyle şey var. Boş bina var. Zaten İtalya'ya gidenler bilir. Yani sokaklarda insan zor bulursunuz yani. O nüfusa göre o kadar fazla konut yapılmış ki. Aynı şey şeyde de var şimdi. İspanya'da da var.
Hı hı.
Katalan bölgesinde özellikle. Efendime söyleyeyim. Dolayısıyla para aklamak için böyle saçma sapan projelere girmenin anlamı yok. Mantıklı işler yapılsın. Sonra bir de yani ben anlamıyorum. O kadar şey yapacağız diyor, konut yapacağız diyor. Kaynak nereden?
Nereden?
Kalkıp herkese kaynak soruyorlar. Değil mi? Ankara'daki hükümet. Kardeşim senin kaynağın nerede? Ya böyle atıp tutmakla bu şey olmaz yani. Bu işler yürümez. Gidip nükleer santrale bilmem kaç milyar dolar. İşte F-35'e ön ödemeli 4 milyar dolar, ön ödemeli 10 milyar dolarlık bir proje. Sen bedavadan Amerikan cebine para koyacaksın.
Belki beyaz bir evden coşku verenler var.
Bir de gidip buna Beyaz Ev'den değil Aksaray'dandır yani. Ya ben ona artık Aksaray diyorum. Washington'daki Beyaz Saray demiyorum ona. Aksaray diyorum. Yani Türkiye Aksaray'dan yönetiliyor. Gerçek bu yani. Ben ne çekineceğim?
Peki seçim sonrasını biraz konuşalım.
Evet.
Ve Mehmet Şimşek,
Evet. <laughs>
<laughs> Sayın Maliye Bakanı veya diğer bir deyişle Mehmet Şimşek.
Evet.
Ekonomiyi Şimşek mi çarpacak?
Vallahi kendisi ne dedi? Şeye kadar, Haziran'a kadar, daha doğrusu seçimleri kastediyor anladığım kadarıyla. Haziran'a kadar dedi şey yok. Zam yok. Zaten ben de hayret ediyorum. Emtia fiyatları uçmuş gitmiş, benzin uçmuş gitmiş. Efendime söyleyeyim. Dış dünyada ilginç bir konjonktür var. Bizde o artışlar yansımıyor ne hikmetse.
Hı hı.
Tabii olacak hadise belli. Bilen biliyor seçimlerden sonra ne olacağını. Zam furyası, zam dalgası. Ondan sonra çünkü neden? Bu cari açık yani bu şekilde gitmez. Dış ticaret açığı ortada, cari açık ortada. Nasıl yani devlet yönetiyorlarsa yönetebiliyorlar mı? O da ayrı bir soru tabii de. Seçimden sonra diyecek ki Mehmet Şimşek, evet hepinize teşekkür ediyoruz. Oy veren vermeyen ama <laughs> ister verin ister vermeyin. Bu açığı kapatmak için ben sizden bu vergileri alacağım kardeşim diyecek.
İktidar olurlarsa.
Olurlarsa. Ama olay ne? Ben şimdiden söyleyeyim. Yani olabilecek hadiseyi. Bu orta çağdaki Avrupa'nın durumuna benzer. Avrupa öyle orta çağa sürüklendi. Fahiş vergi artışlarıyla, insanların sömürülmesiyle, sürekli kandırılmasıyla, sürekli işte onun için zaten bu Haçlı seferleri çıkmış. Kaç 13-15 tane mi ne olmuş? Her bataktan sonra demişler hadi şeye gidiyoruz, Kudüs'e yürüyoruz falan filan demişler. Mecbur kalmış çünkü başka nasıl kandıracak milleti?
O zaman Alpay'dan hep beraber Eylül'de geli <laughs> dinleyelim.
Din imanla. Vallahi. <laughs> Ne diyeyim?
Peki, bence Durmuş Yılmaz'ı konuşmalıyız.
Aa, kesinlikle.
Çok eleştirildi.
Evet.
Hatta neredeyse görevinden istifa etmeye zorlandığı bile söylenebilir. Ta ki dünyanın en iyi Merkez Bankası Başkanı seçilene kadar. Ondan sonra birden sahip çıktı herkes.
Evet.
Ama dakika bir gol bir. Gittiği gün Ali Babacan yine mesaj vermeye başladı.
Evet.
Durmuş Yılmaz'ı bir konuşalım. Nasıl bir performans sergiledi, neler yaptı?
Vallahi ben şöyle söyleyeyim. Sayın ibaresini kesinlikle hak eden bir şahıs. Ve son yıllarda Türkiye'mize nasip olmuş nadir devlet adamlarından. Bunu net olarak bir defa ortaya koymamız lazım. Ha ben devlet adamı.
Yani yaptığı doğrular hataların çok ötesinde.
Ya hatası varsa da onu da bir zahmet sıcak para gelip Türkiye böyle tüketimi patlatırken asabi asabi konuşup Sayın Durmuş Yılmaz'ı tehdit eden, hakaret eden, cebinde istifa dilekçesiyle dolaşmasına sebep olan hükümet yetkilileri artık düşünsünler. Onun hesabını da onlar versinler. Sonra da çıkıp şimdi ya sıcak paranın efendime söyleyeyim önünü kesmeyin, efendime söyleyeyim falan filan diyorlar. Yok bir tane hükümetten, yine aynı hükümetten, hükümetin üyelerinden bir tanesi diyor ki döviz fiyatları niye bu kadar düşük? Kardeşim 2007 o seçimlere giderken dediniz ki ya seçimlere gidiyoruz aman bir olumsuzluk olmasın falan filan, sıcak paranın önünü kesme, üretim çıldırsın gitsin, kredi borçları tırmansın, cari açık açılsın, dış ticaret açığı açılsın. Yani bunlara sebep olmuş bir hükümet. Gittiler.
Durmuş Yılmaz da uyardı o süreçte.
Durmuş Yılmaz uyardı, ikaz etti, yanlış yapılıyor bilmem ne dediler, sen hükümete karşı mısın? Senin siyasi bilmem işte bize şey mi var, garezin mi var, şudur. Ya o noktaya getirdiler işi. Ha ben kendisini takdir ediyorum. Gerçekten bir nasıl diyelim vatan evladı. Gerçekten çok samimiyetle söylüyorum. Onu da belirteyim ben. Eğer 12 Eylül öncesinde Sayın Durmuş Yılmaz Merkez Bankası Başkanı olmuş olsaydı ve bu şu dünya yani küresel kriz diyorlar da biz ona küresel soygun diyoruz. Böyle bir şey olay o dönem yaşanmış olsaydı ya burada uyguladıklarını orada uygulamış olsaydı 12 Eylül öncesinde ben emin olun yani izleyicilerimiz de emin olsunlar Kenan Evren onu astırırdı. Ona eminim. Birincisi bu. İkincisi eğer Sayın Durmuş Yılmaz 90'lı yıllarda Merkez Bankası Başkanı olmuş olsaydı ya bir trafik kazasına giderdi ya faili meçhullerde giderdi. Eğer Sayın Durmuş Yılmaz 2001 krizinde Merkez Bankası Başkanı olmuş olsaydı biz o badireleri yaşamazdık. Nedenini söylüyorum, burası çok ilginç. Sayın Durmuş Yılmaz'ın şu memlekete yaptığı pek çok hayırlı işlerin hepsi bir yana öyle bir şey fark etti ki akıllara durgunluk verici.
Şu kurcalama denilen şeyin bahsediyorsun.
Evet. Bakmış Sayın Durmuş Yılmaz, ya arkadaş bizde 10 milyar avroluk bugünkü değerle 10 milyar avroluk Fransız tahvili görünüyor. Ya demiş bizde Fransız tahvili var 10 milyar avroluk.
Ya kardeşim sorarlar adama. Sen 80 öncesi neden 70 sente muhtaç oldun? Neden muhtaç oldun Türkiye olarak?
Detayı ver ama 74'teki
Sonra araştırmış etmiş. Ya demiş biz niye bu kadar Fransız tahvili aldık? Derdimiz ne yani? Niye aldık? Ne zaman aldık? Araştırmaya başlıyor. Bu 74'te Kıbrıs Harekatı nedeniyle hani Fransa'nın diplomatik olarak fazla ses çıkarmaması için bir çeşit ne diyelim sus payı diyelim. Bir çeşit menfaat şeyi, diplomatik menfaat yani. O dönem alınmış. Ya tamam da 74'teki hadise gelmiş geçmiş. Bizim de daha sonra Fransa'nın başka şeylerine ses çıkarmamız oldu.
niye kimsenin satmak aklına gelmemiş Durmuş Yılmaz'a kadar?
Ya tamam 10 milyar avronun hepsini satma kardeşim. Sen 80 öncesine 70 sente muhtaç oldun. Değil mi? Ya hiçbir şey yapma. 1 milyar avroluğunu yani o zaman diyelim 1 milyar dolarlığını satsaydın. Ha, onu da geçtim. Biz 90'larda o kadar kriz yaşadık. Biz niye yaşadık o krizleri?
At pazarlıklarıyla suçlandık 2000 yıllarında, 2000'li yıllarda.
Cari denge. Bir de o var. Peki şunu hatırlayalım biz. 2001 krizinde biz neden krize girdik? Neden bankalar alt üst oldu? IMF'den 500-600 milyon dolar dilendik ya. Var mı böyle bir şey? Senin orada Fransız tahvillerinde 10 milyar avron dursun da sen git IMF kapılarında dilen. Veya birileri seni dilendirsin. Ben 2001 krizindeki Merkez Bankası'nı da burada kınıyorum. Yayın yaptığı kanaldan da belli zaten sıfatı.
Peki niye sattırtmadılar? Durmuş Yılmaz'ın